Görüldün gelmedi de hani sağ tepeden ben gidiyorum abi alana doğru.
Şurada kanka. Ulan beni çarptın mı?
Şuradaki bayağı yedi. O birine bayağı vurdum. Ben de yedim ama.
Uğur abi dikkat et.
Alan dışı kaldık ya.
Sağdan oynarsak abi da alana girebiliriz.
Biri baygın zaten gördün.
Tamam tamam. Can yeniliyorum.
Biri düştü alana. Şurada Furkan.
Tamam. Bir kit daha basacağım. Garanti olsun. Bizden birini baydı.
Bitiyor direkt.
Mehmet alanda mısın?
Yeni geldim abi. Canım yok. Can basacağım.
Bas bas.
Araca bindi.
Mehmet düşme.
Furkan size mi sıkıyorlar? Arkadan yanaşayım mı bunlara?
Bize sıkıyor.
Yanaşabilir miyim arkadan?
Ayağa
Dene bakayım.
Ama bayılırsam tava yerim burada.
Yo yo bir şey olmaz. Bomba yedim. Aa ikimiz de bayıldık kanka bu arada. Öldük. Lan Mehmet aynı anda niye pikliyorsun? Buradalar kanka.
C'ye oynadım da abi.
Alt taraf çekti beni. Sendeyiz olsun.
Ben de öldüm. Ha belliydi zaten.
Olsun ya, bir şey olmaz.
Ah be.
Abi acele etmeyin. Koşacaklar zaten mecbur. Dur. Sen nereden atıyorsun ya?
Beni kim vurdu? Ben aşağıdan bir yerden biri vuruyor.
Ay, bak şu tepeye açılan vardı.
Bir tanesi aşağıda kanka.
Sol. Diyorum ya tepede.
Tamam. Oynayacak abi, mecbur oynamak zorunda yani. Kaçacak bir yeri yok.
O nereden sıktı? Ha, gördüm. Çok solda, çok solda.
Wow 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 wow. Oğlum ne güzel sprey attı herif.
Lan be canı bir diye.
Çok güzel sprey atıyor burada, dikkat edin kanka.
Biz de atıyor. Adam kaç oldu anasını satayım bayılmadı ya.
Nerede ki herif?
Çok solda.
Oo.
Aa.
Cengiz abi sağına cover atsaydın keşke.
Sağa vurdu, sağa vurdu Cengiz abi.
Abi nereden vuruyor bu?
Hasar.
Oğlum canıma bak.
Çok güzel sprey attı bana da abi.
Sağ, sağda da adam var, dikkat edin de. Cengiz abi alan dışı bura abi.
Alper'in önünde bir tanesi.
Hemen alana. Kalkabilir mi acaba?
Oğlum bu adam
Adam alana girmeye çalışıyor oradan, haberiniz olsun.
Kalkamayacağım, kalkamayacağım, kalkamayacağım.
Hayır ya. Üf. Ne yapacağız?
Bırak beni.
Girsene.
Gel gel. Gel. Sürün Cengiz abi.
Seni oynamak zorundayım. Kusura kalma.
Dur.
Niye bırakıyoruz Cengiz abi? Bırakılır mı bunu?
Hiç. Yakınsın yani, uzak olsa.
Uzak zannettim ya.
Bu sağdan vuran nereden vurdu ya?
Silahımız da varmış ha.
Aşağıda, aşağıda.
Aa lan!
Wow. Sen kimsin?
Ya oğlum her yerden adam çıkıyor.
Az öncekiler, az öncekiler.
Ya senin bomba bakına.
Nerede tam? Headshot yedi benden. Düştü o, dikkat.
Çok güzel. Pat.
İki düşmüş, iki iki.
İki mi? İki mi?
Sol arka bir, sol arka bir tek kaldı.
Tamam.
Sol arka gelecek.
Sol arka. Ha tamam.
Bir tane Alper İlkan vardı ya, Alper İlkan.
Arabaya binelim, arabaya binelim.
Alan vermedi bak, o adam bizi darlayabilir burada.
Burada, burada, burada.
Geldi mi?
Geldi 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 geldi.
Ulan kilimi çaldı biri.
Arka mı geliyor? Geliyor.
Kilini mi çaldı?
Kilimi çaldı biri. Oradakilerden birinin kilini çaldı.
Geldi.
Önümde.
Nerede lan?
Önümde, önümde, önümde.
Tamam, bomba atacağım ona da.
Lan!
Ya cana bir tanesini sat.